Herkese merhaba. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Hande Erçel ve Kerem Bursin çiftinin e, dergi çekiminden yepyeni muhteşem bir fotosu geldi arkadaşlar. Yarın e, dergi çekiminden olan fotoların tümünü göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik az az fotolar geliyor ve ben de sizlerle paylaşmak istedim. Hande Erçel ve Kerem Bursin çiftinin uyumu gerçekten de muhteşem arkadaşlar. Sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü sizler için çok güzel bir video hazırladım. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.